Evet. Galatasaray maçıyla devam ediyoruz. Kendi sahamızda ciddi bir maç tabii ki. Ibanez. Güray'ı solda kullanmak daha mantıklı. Güray sola daha aşina bir adam. Suk. Yine vazgeçemiyoruz. Tabii hemen hemen herkes maç kondisyonuna girmiş. Walsh'ı oynatmak istiyorum, evet. Bambaşka bir kadroyla sahadayız. Bakalım maç nasıl olacak? Derdiyok'a sıkı markaj, hamle sert. Bruma çok etkili. Podolski, Sneijder'e de. Yani cidden Galatasaray'ın kadrosu menajer açısından, menajer oyununda çok çok iyi. Özellikle yabancıları. Buraya atlayalım. Eren başlattı. Kavanda'ya gelmeden Ekici kaptı. Walsh, Güray. Walsh çok basit oynuyor ama çok düzgün paslar atıyor. Ibanez. Ekici. Castillo'yu gördü. Güray. Güray vurdu. Muslera kazan. Muslera kurtardı. Hadi Ekici. Uzak direğe doğru savunma karşıladı. İlk dakikalarda atakta olan taraf biziz. Castillo. Castillo. Verdi. Onazi. Uğur. Ibanez. Ibanez soldan gidiyor. İzin vermedi. Ibanez. Evet, bu dakikalarda üstünüz. Gördüğünüz gibi mavi çizgimiz önde.
Kavanda sarı kart gördü. Bu arada maçın hakemine dikkat etmedim. Ee, ama Ekici'ye bir darbe aldı. Umarım kötü bir şey yoktur ve kendini düzeltmeye çalışıyor şu an. Kondisyon yüzde seksene gelmiş. Ekici kullandı. Castillo gelmedi. Ekici. Walsh vurdu. Müthiş vurdu. Muslera son anda. Ekici. Castillo. Castillo dinledi. Castillo tekrardan. Muslera kazandı topu. Bu dakikalarda maç istatistiklerinde yüzde altmış beşe yüzde otuz beş müthiş bir istatistiğimiz var Galatasaray karşısında. Çok istekli oynuyoruz. Karol. Aferin Ibanez. Liam Walsh çok iyi gördü Muhammed Demir'i. Muhammed. Muhammed vurdu. İki hamlede Muslera. Çok iyi gördü Muhammed. Evet. Mauro Icardi kötü noktaya attı. Hiç kazanamadı. Karol'da top. Karol Bruma'ya verdi. Bruma'dan kaptık Icardi. Castillo. Castillo verdi Muhammed Demir'e. Muhammed Demir'den Mehmet'e. Liam Walsh. Muslera erkenden çıkıyor ve tehlike önlüyor. Kötü. Çok kötü. Aferin Onur. Onur hemen atağı sol kanattan başlatma düşüncesi. Yine bir Ekici'ye bir darbe. Şu ana kadar çok iyi oynadık. Özellikle orta sahaya biraz hareket verelim.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Çok iyi geliyoruz ama son vuruşlarımız iyi değil.
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Gece Castillo'dan Walsh. Ekici. Muhammed Demir çok uzaktan denedi şansını.
It's
Bruma gidiyor. Bruma. Bruma. Onur çok iyi girdi araya ve topu taca attı.
if you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Maçın hakemi Serkan Tokat'mış. Muhammed Demir. Kötü bir şut. Farklı bir şekilde out. Oyuna müdahale etme zamanımız geldi. Evet, bu maçta aslında Okay'ı kullanmak istiyorum. Okay ısınmış gibi görüyor. Beto da Silva Ajax'tan kiraladığımız oyuncu. Ajax'ın altyapısından geldi. Tut. Bu arada Galatasaray'da iki oyuncu değişikliği vardı. Bu tarz durumlarda Sigthorsson'u koymuşlar oyuna.
Selçuk, çok dikkat etmemiz lazım Selçuk'a. Zira Trabzon maçlarında özellikle e, eski oyuncumuz olduğu için mi bilmiyorum ama Ibanez, Uğur. Şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Hadi Ibanez. Ibanez görür mü arkadaşını? Onazi gördü. Onazi ver pasını. Walsh çok iyi. Okay. Aferin Beto da Silva. Castillo. Walsh. Gol mü? Hayır. Çok iyi getiriyoruz ama son vuruşlarda hala Walsh. Beto da Silva kaptırdı. Podolski Yao kapıyor. Podolski'den tekrardan Yao kaptı. Castillo. Karole kaptı. Sigthorsson.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Of. Nefes aldık.
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Sneijder burada olmadı.
It's true, baby, let the light shine through.
Nuri'yi koyuyoruz oyuna.
If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Hadi Yao. Son atak şansı. Nuri Güray'ı gördü. Güray. Okay'a gelmedi. Yao, Onazi. Castillo. Beto da Silva olmadı. A'da müthiş bir mücadele var. doksan iki artık son şans. Beto da Silva, Castillo, Beto olmuyor. Okay, Onazi, Güray. Çok iyi seri paslaşmalar. Hadi Ibanez. Aferin koçum. Çok iyi oynadık ama maalesef skoru bulamayınca olmuyor bazen. Maçın bitiş düdüğü çaldı. Skor sıfır sıfır. Şanssızdık, evet. Kabul etmek lazım ki çok iyi bir oyun ortaya koyduk ama Lionel Carole maçın adamı seçildi. Evet, Galatasaray beraberliğe yattı ve Ekici on bir gün sakat. Çok büyük şey de değilmiş. Şu ana kadar gol de yemedik. Hani ciddi de bir oyunumuz var. Çok da iyi bir maç çıkardık.